Abi ben senden ne kadarlık köpek için et aldım? Köpek ve kediler için.
270 lira.
270 lira. Sadece bugün aldım.
Evet, Evet.
doğru mu? Tamam. Durum bu arkadaşlar. Tamam. Siz de merhamet edin. Bakın 270 lira. Şimdi göreceksiniz. Hepsini besleyeceğim. Tamam. İlk beslememi Yıldız'ı gördüm. Yıldız'la yaptım. Dükkanda yavru kediler olduğu için Yıldız küsmüş, dükkana gelmiyor. Yalvarıyorum, yakarıyorum, dükkana gelmiyor Yıldız. Ama gördüm yolda, dükkana çok yakın bir yerdeyiz. Şöyle markayı göstermeyeyim. Hemen açtım Yıldız'ıma. Yemeye başlasın benim güzel bebeğim. Ye Yıldız'ım ye. Ye anneciğim ye. Ye kurban olayım seni veren Allah'a ye. Bak bak koşarak geldi yanıma. Neye geldin? Gel. Gel hemen seni de besleyeyim. Gel seni de besleyeyim hemen. Gel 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 gel. Tamam gel. Bak kuru mamanın üzerine dökeceğim, tamam mı? Kuru mamanın üzerine dökeceğim. Kuru mamayla birlikte yiyeceksin. Evet dur. Dur hemen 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 hemen. Ziyafet dur. Gel Hatice'm gel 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 gel. Gel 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 Hatice'm gel Hatice'm gel Hatice'm gel. Gel. Gel hadi sen de geç. Sen de geç orada ye hadi. Hatice'm geç geç. Geç ben bahçeye gidiyorum geç. Gelin. Gelin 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 pisi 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 pisi. Hadi gelin bahçeye gelin hadi gelin. Gelin ben çok üşüdüm vallahi çok soğuk hadi. Aferin düşün önüme düşün önüme düşün önüme. Düşün önüme. Düşün önüme. Bu da bizim kısırlaştırma yaptığımız kedimiz. Gördünüz mü bilmiyorum ama gel pisi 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 pisi. Aferin aslanlarım benim aslanlarım. Dur Zülal abla bak özellikle şunu sana göstermek istiyorum. Ayağı kırık olan kedimiz var diye kısırlaştırma yapmıştık. Bu da burada bu çocukların yanında besleniyor. Bilgin olsun. Arkadaşlar sokak hayvanlarına merhamet edelim lütfen. Evet şimdi gideceğim köpekleri de besleyeceğim. Videoları paylaşırım. Tamam. Geldim. Kedileri besledim. Şimdi anne köpeği besliyorum. Evet. Bir anne köpeğimizin yavrularına da bakalım. Sonra da gideyim kendi işlerime bakayım. Biraz benim de para kazanmam lazım ya arkadaşlar. Değil mi? Çocuklar merhaba. Merhaba güzel bebeklerim. Ayaklandınız mı lan siz? Hepiniz iyi misiniz? Kurban olduklarım. Oo, havlamaya başlamışsın. Oy. Vay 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 çakallara bak çakallara. Oo, o kadar mı lan, ne oldu? He, ayaklandınız ha? Büyüdünüz büyüdünüz. Hadi bakalım. Oo, aslan oğlu aslanlar, aslan oğlu aslanlar. Hadi durun annenizi doyurayım. Vallahi yavrular havlamaya başlamış. Oy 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 oy.
Nereye gittin sen? Gel bak, bu da et saklıyor bak. Niye eti saklıyorsun sen? Eti saklama. Eti saklama. Gel otur, etini ye. Ye etini. <coughs> Aferin. Bak saklama. Saklarsan kızarım sana. Hayır. Niye saklıyorsun? Saklamak için mi getirdim ben? Saklayamazsın. Gel. Gel buraya. Gel. Hayır, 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 hayır. Gel, gel, gel. Güzel çocuğum, hayır ye. Ye onu ye. Saklama, saklama. Lütfen saklama. Bak ben seni aç bırakmıyorum. Her gün sana et alıyorum ben. Arkadaşlar görüşürüz. Ben buna engel olayım da eti saklamasın.